Çok kalabalığız. Siz burada bekleyesiniz. Sen, sen, siz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Cübben yakışmış evlat. Sonunda muradına ermişsin. Lakin yüzün solmuş. Maddesi ağır mıdır?
Endişe buyurmayın. Omuzlarımız kavidir. Sahibi Şurti Hazretlerinin emriyle bu tamiratı durdurmak mecburiyetindeyim. Zira bunu yapmaya izniniz yok.
Pek tabii vazifemiz devlete hizmettir. Zira biz de biliriz yaptığımızın devletin işi olduğunu.
O vakit kabahatinizi de bilirsiniz. Darüsselam'da herkes kendi işine geleni yapamaz. Sizi Emir Hazretlerinin huzuruna götürmekle yükümlüyüm.
Yaptığınız günahtır.
Halis niyetle çalışmaktayız.
Ne günah işledik ki bize böyle muamele edersiniz?
Bırakın bitirelim işimizi.
Kesin sesinizi hepiniz. Bu tamirat işini de bırakın. Herkes elinde ne varsa bıraksın yere haydi. Yoksa ulul emre itaatsizlikten derdest ettiririm sizi.
Turhan Bey ne yapıyorsunuz?
Bu iş böyle konuşarak halledilecek bir iş değil Eşref Bey.
Sultanımızı bırakmayız. Buna hakkınız yok.
Niye mani olursunuz? Bırakın bitirelim işimizi. Ne istersiniz bizden?
Sakin ol. Sakin ol evladım.
Durun!
Kendinize gelin. Sakin.
Sakin ol evladım.
Kendinize gelin.
İnsanları rahat bırakın. Turhan Bey.
Durun! Durun! Durun evladım. Sakin olun. İzaha davet var ise davete icabet etmek lazım gelir. Müsterih olunuz. Sükunet içinde bekleyesiniz. Buyurun Muhtesip Efendi, gidelim.